Selam. Bugün e, narlı maş fasulyenin salatasını yapacağız. E, maş fasulyelerimizi bir gece önceden ıslattık e, ve şimdi de pişireceğiz. E, tenceremizde kaynar su var, yani kaynıyor şu anda. E, az da limon suyu damlattım ve maş fasulyelerimizi şöyle ay dökmeden ocağımıza aldık. Çok fazla dağıtmadan e, pişireceğiz. Çabuk pişecektir zaten. Çünkü bir gece önce ıslattığımız için e, çok kısa bir sürede yirmi dakika veya on beş dakika gibi pişecektir. E, malzemeleri de fasulyelerimizi pişirdikten sonra geçeceğiz. Ondan sonra da devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Maş fasulyelerimizi pişirdik. Şöyle süzdükten sonra şöyle bir kaseye aldık arkadaşlar. Henüz çok sıcak. Dumanı tutuyor zaten. Bunu biraz soğumaya bırakacağız. O arada biz de e, kalan malzemeleri anlatacağım. E, burada e, kaçtı ya? Bir su bardağı mı? Göz kararı bir maş fasulye var. Bir tane nar koyacağım. Yani ekleyeceğim. Ee, onu eklememiz gerekiyor. Onu şöyle kenara alın. Bir tane limonun suyunu kullanacağım veya yarım limon da olur. Bu çok küçük olduğu için bir tane kullanabilirim. Baharat olarak sumak, tuz, karabiber ve zencefil var, toz. Ee, nar ekşisi var, sarımsak sosu var ve e, zeytinyağı var. Ee, çok fazla bol malzemeli yapmayacağım. İsterseniz dereotu e, veya e, maydanoz falan da ekleyebilirsiniz bu tarife. Onun dışında da başka bir şey eklemeyeceğiz. Hatta şu an ilk etapta böyle sıcakken sıcak sıcak baharatları ve biraz da zeytinyağını ekleyebilirim üzerine. Sonra soğuduktan sonra biraz daha zeytinyağı ekleyebilirim. Böyle salatalarda e, tatlı ve tuzluyu seviyorum. Meyveli ve yeşillikli salataları çok seviyorum. Hatta kanalımda böyle bol yeşillikli bir nar salatası tarifi de vardı. Onu da bulursam e, açıklamalar kısmına koyarım, izlersiniz. Ben şimdi baharatları ekledim. Tuzunu da ekledim. Biraz da yağ koydum ve şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Çünkü çok sıcak şu anda.
Şimdi bunu biraz soğumaya kenara alalım. O arada da biz de e, narımızı ayıklayalım bakalım. Sonra biraz ılıdıktan sonra da kalan malzemelerin hepsini ekleriz zaten. Hadi bakalım. Evet, narlarımızı ayıkladık. Bir kase kadar nar çıktı. Nar da bu arada çok olgunlaşmış. Aslında narı bu mevsimlerde almak gerekiyor. Gerçekten e, artık kırmızı değil siyah renge dön- dönüşmüş. E, nerede kalmıştık? İşte baharatlarımızı, tuzumuzu koymuştuk. Maş fasulyemizi. Biraz da zeytinyağı damlatmıştık. Şimdi bu aşamadan sonra biraz benim sarımsak sosum var. Eğer sarımsak sevmiyorsanız e, yani sarımsak sosu eklemeyebilirsiniz. E, yazı yazıyordu, bunu bakıyorum ama yazıyı da bulamadım. Çok az bir şöyle sarımsak sosu ekliyorum ben. Çünkü yakıştırıyorum bu maş fasulyeye. Şöyle bir karıştırıyorum tekrar. Ve olmazsa olmaz e, nar ekşisi kullanacağım. Biraz da şöyle nar ekşisi ekliyorum. Zaten tarifimizde nar var. Ekşisini de koymakta zarar yok yani. Sonra tekrar üzerine zeytinyağı ekliyorum. Bu arada zeytinyağım çok güzel. Artık böyle donmaya başlamış gibi duruyor. Biraz da az akıyor. O yüzden şöyle biraz gezdireceğim. Ve tekrar güzelce karıştıracağım. Şöyle. Ee, aslında maş fasulye salatasına e, istediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Kornişon turşu ekleyebilirsiniz. Hmm, yeşillik ekleyebilirsiniz. Roka, dereotu. Hatta makarnalı yapabilirsiniz. Erişteli yapabilirsiniz. Aslında biraz da size kalmış. Ben biraz acı, tatlı, ekşiyi <laughs> birleştireceğim. Kanalımda narlı tarifler var aslında. Şu an aklımda iki tanesi var ama yaptığım diğer narlı iki tane tarifim aklımda. Onları da açıklamalar kısmına ekleyeceğim. İsterseniz bakarsınız. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Şimdi narlarımızı en son olarak ekliyorum ben. Sonra tekrar güzelce karıştıracağız. Servise geçeceğiz. Tek elle de iyi karıştıramıyorum. Neyse, iyice karıştırdıktan sonra tekrar serviste devam ederiz arkadaşlar. Şunda da kalmış biraz. Aa, çıkmadı. Şöyle elimle alayım bari.
Tamamdır. Şimdi iyice karıştıktan sonra da servis tabağımızı alıp servise geçeceğiz. Ve güzelce karıştırdık ama limon suyunu söylemeyi unutmuşum. Bir tane biliyorsunuz yeşil sarı bir limonumuz vardı. Ee, onu da şöyle güzelce döküyoruz. Sonra tekrar limonlu suyla birlikte de bir kere karıştırıyoruz. Yalnız çok güzel görünüyor. Ay bayıldım. Ben bu tarifi de çok seviyorum. Ee, tamamen vitamin deposu. Protein değeri zaten maş fasulyenin çok yüksek biliyorsunuzdur. Hem de e, sağlıklı öğün yerine geçer. Dediğim gibi siz isterseniz yeşillik de ekleyebilirsiniz üzerine. Ee, şöyle siyah bir servis tabağı kullanacağım ben. Düz. Hemen servise geçiyorum. Yavaş yavaş. <laughs> Arada da karıştırarak servis servis yapacağım. Şöyle güzelce. Yani düşük kalorili de şöyle çok da fazla e, eklemeyeceğim. Bu kadar yeterli benim için. Zaten şu anda öyle acıktım ki sanırım hepsini yiyebilirim. Bunu da güzel bir saklama kabına dökerim. Oradan da dolaba kaldırırım artık. Sanırım buradan iki öğün daha çıkar. Gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar bu e, maş fasulye, narlı maş fasulye salatasını. Kanalımda maş fasulyenin yemeği, e, çorbası, tutmaç çorbası falan da yapmıştım. Onları da izlersiniz eğer isterseniz. Tarifimiz bu kadar arkadaşlar. Şöyle güzel bir düz yere ekleyebilirsem. Heh. Evet arkadaşlar, narlı maş fasulyesi salatası e, tarifimi beğendiyseniz beğendime tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmedime tıklayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.